Ben dedim ki artık böyle olmaz çünkü yapamıyorum. Ben dedim ki artık bu çok uzadı. Ben artık birine konuşayım. Ne buldum, tamam mı? Dedim ki artikülatör olayı vardı işte. Bekledim yine plaketinin çıkmasını. Sonra artikülatörü aldım, dedim istiyor musun falan, istiyorum de. Hemen ardından artikülatör çubuğunu getirecekken ben zar zor arkadaşlarımdan sıyırdım, yanına buldum, çektim, dedim ki aa, senin arkadaşın var ya dedim. İşte ben ondan birazcık hoşlanıyorum dedim.
Günaydın. Allah kahretsin, okulum sonunda açıldı. Bu sene restoratifle başlıyorum. Bir sonraki ayda cerrahi. Hayırlısı olsun artık. Yine her şeyimi getirdim. Selam. Şimdi mescide geldim. Yüzümü falan yıkadım. Şu an ultra doğal kirpiklerimi görebiliyorsunuz. Annem. Hazırım. Hans Bey'in keyfini bekleyeceksiniz. Kanka sabahtan geldiğin için teşekkür ederim bu arada.
Bekleyeceğiz tabii oğlum.
Bu benimdi ama bu benim değildi.
Ciddi mi diyorsun?
Evet.
E sen iki tane demiştin ya.
Evet, benim diğeri de maviydi. Bu şekilde ve yanında ismim vardı.
Yapacak bir şey yok. Bu daha kaliteli zaten, bunu al.
Teşekkür ederim.
Öyle.
Gözlerin şişmiş, çok muydun?
Yo, 5 saat uyudum.
Muratcığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hayır, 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 hayır.
Bakalım ne getirmişiz. Angolruva, strecim, aeratör. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Selam gençler, nasıl geçti?
Klasik. Kepçe kulaklarım ve ben. Merhaba Anka.
Elif, başarıya doğru hız kesmiyorsun.
Abartmayalım.
Kaç puan topladın bugün?
Söylemem nazar oluyor. Ama yüksek. 8 aldım ya, bir şey değil.
İyi bari öğleden sonra 12 alırsın.
Tamam, beni çok çektin. Bak fıslatırım.
Özlem nasıl geçti?
Anka.
Yetişti mi hastalar?
Hayır, asla yetişmez. Ama yaptı bir şeyler.
Yetişti. Bence sizin grubun çoğu geçer. Arkadaşlar klinik bitti şimdi. O kadar yoğun geçti ki. Ve hasta baktığım sürece boyunca 2 tane hasta baktım bu arada. O kadar yoğun mesaj geldi ki herkes beni eskisi kadar boş sanıyor tabii. Bir sürü meme göndermeler, işte mesaj göndermeler falan. Sürekli arayıp da durdular annemler de falan. Bütün herkes bana ne kim bulduysa bana mesaj atıp durdu. Neyse çok yoğun geçti yani. Ama ben yine de biraz tadını çıkararak yavaş yavaş ilerledim. Yani bir ay sonra biraz hızlanabileceğimi düşünüyorum. En azından elim pratikleşir, onu istiyorum zaten. Bu biraz şey gibi olacak. Bu endodonti pratiğine gitmiştim ya, onun gibi olacak yani. Sırf kendimi geliştirmek için gittiğim bir kurs gibi olacak ya. Sonuçta 12.000 lira verip de sadece cerrahi alıp gidemezdim. Yani mümkünse malzemelerimi karşılasınlar, endodonti de yapayım, protez de yapayım. Sonuçta hani kendimi geliştirmek için girdiğim bir şey olarak görüyorum burayı. Hele restoratif konusunu kendimi gerçekten geliştirmek istiyorum. Çünkü gerçekten çürük kaldırırken o kadar pimpirikli kaldırıyorum ki. Birazcık birazcık da hasta titriyor ya. Birazcık acımasız olacaksınız hastalara.
Sen ne almaya geldin?
Ben kamam yok ya. Turuncu kama almaya geldim. Ben senin videonu izleyecektim biliyor musun geçen gün hani plaklikte çekmiştin ya, orada ben var mıyım yok muyum diye.
3 bölüm var. İkinci bölümündesin.
Tamam, onu bir izleyeyim.
Tamam.
<laughs> Geçen gün aklıma geldi, sonra ders çalışayım falan diye kaldı böyle.
Çok çalışkansın.
Çok efsane.
Bakalım bizim absürt sürecimiz ne kadar tutacak. Şebnem Hanım. Markette Şebnem Hanım görüntülendi. Hem de forması da yok. Şebnem Hanım, kurtulmak nasıl bir his?
Çok güzel bir his, çok rahatım ve o kadar boşlukta hissediyorum ki kendimi.
Bir şeylerle doldurmak istiyorsun kendini. Mesela yumurta gibi. Sınıfta kalmak Şebnem Hanım'a iyi gelmedi. Bol yumurtayla kendimi şişman etti.
Yumurta sağlıklı bir kere.
Şimşekten daha önemli bir haber. <laughs>
Hem de nasıl önemli.
Kanka. Ben şimdi sana bir tane SS alacağım, tamam mı? O SS'i okurken yüz ifadeni çekeceğim.
Tamam.
Bu SS kimle kimin arasında geçen konuşma biliyor musun? Biliyorsun. Ben Feride işte.
He tamam.
Yine yazdım.
Yine mi yazdın? Uslanmıyorsun ee?
Ben de gülücük atmak zorunda kaldım.
Yani zaten başka ne yazabilirdin ki?
<laughs> Sence peki bu kadar açıklama yapması normal mi?
Bilmem. Her şeyden ümitlenme bence. <clears throat> Aynen.
Diyorsun.
Yani olabilir, olmaya da bilir. Onu demeye çalışıyorum. Ama ben sana olabilir desem sen hemen ümitleniyorsun.
<laughs>
Hemen gelin güvey oluyorsun. O yüzden ben artık bir şey söylemek istemiyorum.
Ve Şebnem'in umut var dedi.
Tamam, abartma lütfen. Kendini çok kaptırmanı ve üzülmeni istemediğim için şu an vicdan azabı çekiyorum.
Ama umut var dedin çünkü kimseyle bu kadar ilgilenmemiş hatta.
Evet, okulda bir umut adında insanlar var. Bunu demeye çalıştım ben. <laughs>
Hayır yani sen dedin ki stajda kimseyle çok ilgilenmemiş. Bir soru sormuş sana staj boyunca. O da benimle ilgili soruymuş. Yani bana aşık.
Evet evet. <laughs> İşte bu anlama gelmiyor. Belki de hani seni çok sempatik bulmuştur. Arkadaş olmak istemiştir falan. Olamaz mı? Tamam, üzülme bu kadar. Ben de nasıl davranacağımı şaşırdım.
Kanka sen yapacağını yaptın zaten, geri kalanı bende.
Ne yaptım? Ne yaptım yine?
<laughs> Sen varken destek oldun ya benim yanımdayken. Sen artık okulda değilsin, o yüzden ben artık kendime kendim destek olurum.
He, anladım.
Ve oldum da.
<laughs> Ne yaptın? Gittin mi yanına, oturdun mu?
Artık yanımda Şebnem yoktu.
Evet.
Kendi başıma önemli kararlar alabilmem gerekiyordu.
Hı.
Ben de dedim ki seninle konuşmam gerekiyor, artikülatör çubuğunu vereceğim.
Cidden bunu yaptın mı?
Niye yapamayayım ki?
Of. Sana onunla konuşman gerektiğini söylemiştim. Arkadaşına nasıl güvenirsin? Onu hiç tanımıyorsun bile.
<laughs>
Neyse.
Ya şimdi o istemezse, ya kötü bir tepki verirse?
Daha iyi, en azından ikiniz arasında kalır. Yani böyle bir şey.
O an düşünemedim, artikülatör çubuğunu vermem gerekiyor. Espri yaptım, gülsene. <laughs>
<laughs> Çok komikmiş ya.
Bir saattir bunu bekliyorsun değil mi? O yüzden tekrar tekrar yapıyorsun. Yani gülmemi mi bekliyordun?
Evet.
<laughs> Neyse sonra devam et.
Evet, evet. Arkadaşı geldi. Baktım yanına iki tane arkadaşı geldi. Dedim ya ben orada değilim. Ben aslında öğrenci girişindeyim yaptım. Yalnız gelsin hani. Neyse o öğrenci girişinde bekliyor. Yanına da 3 tane arkadaşı da geldi bu sefer. Dedim ki merhaba işte benim malzemem içeride, gel içeri geçelim biz. Arkadaşlarla beraber geçti. Dedim ki siz burada bekleyin hemen o biter zaten falan yaptım. Yok ya dışarı sıcak yaptı. Şöyle durdum dedim ki bundan sonra ne yapacaksınız, gidecek misiniz? Evet diş deposuna gideceğiz. Hadi diş deposuna gidelim dedim. Sırf arkadaşlarını göndermek için. Çünkü 4 kişi aynı anda anlatamam ki.
Yani.
Neyse diş deposuna gittik Bilge'ye bir şeyler aldık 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 falan. Sonra dedi ki diş deposunda 50 kişi vardı.
Yalnız mıydınız diş deposunda? Hayır canım, o üç arkadaşı da geldi mi?
Maalesef.
Özel bir şey konuşmak istiyorum diyebilirdin yani, bu kadar uğraşmana gerek yoktu aslında ama.
Yanlış anlayabilirler. Herkes anlardı o zaman.
Evet, herkesin aşık olduğunu falan zannederdi. <laughs>
<laughs>
Hadi hadi anlat.
Dur dur. Sonra Bilge'ye gittik sonra hadi gider artık diye düşündüm. Hadi görüşürüz dedim. O dedi ki çubuk yaptı. Dedim ki aha okulda ya falan yaptım. Okula gelmen gerekiyor benimle dedim. Arkadaşlar dedi ki biz de geleceğiz. <laughs> Yeter yeter yeter. Ben dedim ki yok siz gelmesi gerçekten gerek yok yani hemen vereceğim küçük bir şey dedim. O dedi ki iyi tamam dedi, bir tanesi gitti zar zor ikna ettim, dedi ki ben geleceğim, ben onunla beraber olmak zorundayım falan dedi bir tane arkadaşı. Neyse beraber.
Bu ne ya? Yapışık mı bunlar?
<laughs>
Göbek bağları birleşik mi?
Neyse gittik, fakülte içine girdik. Sonra dedik ki neyse hava çok sıcak ve yoğun bir gün geçirdiniz. Yoğun bir gün ardından güneş kafanızı çarptıysa biraz koltuklarda oturalım yaptım. Onlar koltuklara oturturdum. Dedi ki çubuk çubuk burada değilmiş ya kusura bakmayın dolaptaymış. A pardon etüt odasındaymış dedim. Birkaç kez dolaştırdım bunları. Sonra çok yoruldu oturdular en son. Dedi gel seninle beraber gidelim yaptım. Oh ama zaten bunların hepsini yapan kadar kalbim çok hızlı çarpıyordu. Ve kendimi tutamıyordum.
Beni yanlış anlamış olabilir ama
Uğraştım. <laughs> Neyse nasıl biri biliyor musun? Nasıl birini bekliyorsun? Merhaba Anka nasılsın? Artikülatör çubuğunu verebilir misin?
Böyle mi?
Sence? Böyle değil asla. Anka çubuk nerede? Artikülatör çubuğunu bana ver. Bu çubuk ne yapıyoruz ki biz? Diye konuşuyor. Yani artikülatör yerleştiriyorsun falan. Neyse işte şey götürdüm ben onu. Malzeme asansörü var ya.
Hı.
Orada baktım gizli bir yer var, dedim ki yavaş yavaş.
Sen de sapık gibi götürmüşsün ya.
<laughs>
Ya yanlış anlasaydı?
Benim gibi birinin nasıl yanlış anlaşılır. Neyse orayı durdum, dedim ki kız hiçbir şey anlatmadı, dedim ki cebimden bir sürü frezler almıştım ona koydum. Önce bir rahatlamam lazım. Her şeyi çıkarmam lazım üstündeki. Cüzdan anahtarı falan hepsini oraya koymaya başladım. Kız böyle bakıyor. Sonra kızı döndüm dedim ki ve gözün içine baktım dedim ki oh be sonunda arkadaşlarını atlattık. <laughs> Kız şöyle. Dedi ki aslında bu kadar uğraşmama nedeni seninle özel bir şey konuşmak dedi. Ve daha fazla uzatamadım. Hani senin arkadaşın var ya Feride. Ben ondan hoşlanıyorum. Bu dedim hayal değil gerçek. Dedim senin arkadaşın var ya Feride. Ha evet Feride yaptı orayı. Ben dedim ki ben ondan hoşlanıyorum dedim.
Ne tepki verdi? Şu an çok heyecanlıyım. Yani şu an dizi izler gibiyim, hadi.
Dizi izlesem bile izleyicilerin de bir yani yorumlar oluyor diziyle ilgili. Bu diziyle ilgili ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum ya, şu an kızın tepkisini öğrenmem lazım önce.
Tahmin et ve oyna.
Tamam, tahmin ediyorum.
İlk tepki. Dur bana bak. Senin arkadaşın var ya. Cevap ver.
Ha, var.
<laughs> Ben ondan hoşlanıyorum.
Artikülatörcü bu.
<laughs>
Bence duymazdan gelmiş olabilir bence yani. Ben öyle de hayal ettim. Sen hadi şimdi söyle, doğruyu söyle.
Senin arkadaşın var ya Feride.
Tamam Feride.
<laughs> Ben ondan hoşlanıyorum.
O zaman ben gideyim.
<laughs>
Bilmem yani kötü tepki vermiştir gibi geliyor bana nedense.
Kız şöyle oldu.
Senin arkadaşın var ya Feride.
Evet Feride.
Ben ondan hoşlanıyorum.
Yani gidip konuşayım onunla. Yani ben...
Wow. Etkilendim şu an.
Neyden etkilendin?
Verdiği tepkiden.
Ha. İşte böyle. Aslında böyle değildi. Yani benim hayalimdeki böyle değildi. Ben şunu bekliyordum. Sen ne dediğinin farkında mısın?
Acaba biz mi çok abartıyoruz ya? Herkes böyle şeymiş gibi davranıyoruz. Hı?
Bence sen biraz abartıyorsun.
Ben mi abartıyorum? Ya ben senin sadece üzülmeni istemiyorum. Sen bu konularda çok hassassın.
Hassasım ama işte yok SS'ini alma, yok bütün okula duyurma. <laughs> Yok sen onunla konuşmayacaksın. Sen benimle konuşacaksın. Onun duyguları nasıl, benim hakkımda ne düşünüyor, bunların hepsini öğrenmek istiyorum. Yaptım bir de hani sakin kalmaya çalış, kalbim daha hızlı çarpıyor. O yüzden daha sinirli konuşuyorum öyle. Biz bu konu hakkında çok konuşmadık ama hani sana karşı kötü bir düşüncesi yok falan dedi. Hani ki eğer gerçekten benden hoşlanmıyorsa, itici buluyorsa, benden rahatsız oluyorsa lütfen söyle, ben hemen keseceğim benim yaptığım bütün her şeyi. Hani onu rahatsız etmek istemiyorum ve biz alt üst dönem olduğumuzdan dolayı o beni gördüğü zaman rahatsız olmasını istemiyorum ya da herhangi bir ortamda ben varım diye gitmemesini istemiyorum dedim. O dedi ki doğru düşünmüşsün, ben gidip konuşayım istersen.
Ama o onun arkadaşı. Bence anlatır. Biri bana bu şekilde gelse ben hemen gelip sana anlatırım.
Biliyorum, ben zaten bunu bilerek dedim ki sen arkadaşın arkasını iş çeviriyor gibi düşünme. Aslında arkadaşına iyilik yapıyorsun. Hani arkadaşının çok mutlu olmasına eminim sen çok istersin. Senden sadece bu sırrı 2 haftalığına saklamanı istiyorum. 2 hafta sonra söyleyebilirsin. Ama ben böyle bir şeyin sürpriz olmasını istiyorum dedi.
Tamam, çubuk nerede?
<laughs> Ben biraz ortaları geçip sonunu söylemişim.
<laughs> Nasıl hikaye?
Çok güzel hikaye.
Beni boş bıraktın, neler yapmışım böyle?
Şu an hala rüya olduğunu falan düşünüyorum bunun ama.
Sence bu kız neden öyle davrandı?
Belki de koşarak arkadaşlarına anlatmaya gitmiştim. Kızlar!
<laughs>
Kızlar! Bomba dedikodu var. Hani şu ayrılamadığı kızlara. <laughs> Diye gitmiştir belki de, nereden biliyorsun?
Sence bizden olur mu?
Ya bence olur. <clears throat> Ama yani tabii sen hemen heveslenme yine de.
Öyle mi diyorsun?
Otopark.
Sen bir zamanlar bana çok karşı çıkmıştın. Ne konuda?
Ne konuda?
Ona yazmam konusunda ısrarla karşı çıkıyordun. Özellikle o mesaj, yola bak da araba çarpmasın mesajı. Niye o kadar karşı çıkmıştın?
Ben senin üzülmenden korktuğum için sadece. Yani sen çok duygusalsın bu konularda.
Hayır. Hayır, mesaj biraz garip demiştin.
He, evet. Tam şey cimcime mesajı. Hani olur ya böyle işte. Bugün biraz sinirli miyiz cimcime gibi bir mesaj, anladın mı?
<laughs> Uyandın mı prenses gibi mi?
Uyandım mı prenses gibi.
He.
Yola bak da araba çarpmasın cimcime gibi bir mesajdı. O yüzden ben dedim ki yuh yani.
<laughs> Peki sence o an o mesajı görünce nasıl bir tepki verdi?
Bence şöyle oldu. Zaten telefonuna bakıyordu. Yukarıdan geldi. Ahahaha.
<laughs>
Gülmedi yani bence. <laughs>
Yola bak da araba çarpmasın. O beni mi gördü? O beni gördü ve beni düşünüyor, öyle mi?
No. Hayır, asla böyle bir şey gerçekleşmedi Anka, tut şunu.
<laughs>
Asla.
Ben zaten şey için gittim ki evet yani ona benim hakkımda düşünceleri öğrenmek istiyorum. Beni seviyor, beni rahatsız ediyor, beni rahatsız olsun, ben uzaklaşmak istiyorum falan dedim. O dedi ki yok, rahatsız olan bir tarafı yok yani. Seni her zaman senin hakkında iyi konuşuyor. Hatta geçen araba çarpmak üzereyken sen görmüşsün yazmış falan, duygulandı. Hep bana anlatıyor. Senin hakkında ilgili her bir gelişme olduğu zaman hep bana anlatıyor. İşte yemekhanedeyken de bana anlattı falan, hep bunları bahsetti bana. Hep bana şey diyordu. O da mutlu olsun istiyorum. Onun da mutlu olmaya hakkı var gibisinden konuşuyordu. O yüzden ben onun için uğraşıyorum falan derdi.